Arkadaşlar merhaba. Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavında konuşan, kopya çeken veya kopya veren, salondaki görevlilere soru soran, müsvedde kağıt kullanan veya soru ve cevaplarını başka bir kağıda yazan, soru ve cevapları cevap kağıdının arkasına yazan, bir başkasından kalem, silgi ve benzeri alıp veren, sınavın cevaplama süresi başlamadan soruları okumaya başlayan, sınav süresi bittiği halde soruları okumaya ve cevap kağıdında işaretleme yapmaya devam eden, sınav düzenini bozacak davranışlarda bulunan adayların sınavları iptal edilir. Milli Savunma Üniversitesi hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.